Belirli işlerin yapılabilmesi için aracın üzerine ilgili işe özel donanımların ve malzemelerin monte edilebilmesiyle oluşturulan üst yapılı araçlar, genel olarak özel işleri yapabilen mobil makineler veya mobil çalışma alanları olarak tanımlanır. Üst yapılı araçlarda üzerine donanım ve malzemelerin monte edildiği araca şasi araç, şasi araç üzerine yerleştirilen her türlü donanım ve malzemeye de üstyapı denilir. Hafif ticari araçlar segmentinde sıkça karşılaşılan üst yapılı araçlara örnek olarak ambulanslar, kurtarma araçları, itfaiye öncü araçları, cenaze nakil ve merasim araçları, mobil morg araçları, fiber optik tamirat araçları, canlı yayın araçları, mobil karakol araçları, mobil şube araçları, yol servisi araçları ve her türlü mobil atölye araçları sayılabilir. Üst yapılı araçların performansı, şasi aracın üzerinde bulunan üst yapının performansına bağlı olduğu kadar, üst yapının uygun koşullarda çalışmasını sağlayan şasi aracın performansına da bağlıdır. Adeta bir takım oyunu olarak da görebileceğimiz bu ilişki sonuç olarak kullanıcının yapmak istediği işin ne kadar iyi bir şekilde yapılacağını direkt olarak etkiler. Örnek vermek gerekirse, ambulans üst yapısına sahip bir aracın süspansiyon sisteminin araç içerisinde bulunan hastanın sarsılarak hareket etmesini engelleyecek şekilde çalışması gerekir. Aksi takdirde hastaların kabin içerisinde titreşimler ve hareketler sebebiyle ağrı çekmeleri veya kaza, yaralanma anında sahip olmadıkları yeni yaralanmalara neden olabilir. Ayrıca kabin içerisinde görevli doktor ve acil tıp teknisyenlerinin de rahat ve doğru bir şekilde çalışabilmesi için sarsıntısız ve konforlu bir sürüş büyük önem taşır. Bu gibi durumları engellemek için Mercedes-Benz Sprinter araçlarımızda isteğe bağlı olarak arka akslarda hava süspansiyonu seçeneğini sunuyoruz. Talep eden müşterilerimiz araçlarını fabrika çıkışında arka hava süspansiyonu ile alabilir ve bu sayede kendi işi ile ilgili olarak aracın performansını arttırabilir.